Rum isyanına destek olmak amacıyla Yunanistan'dan gelen ve yazdığı Don Juan adlı eseriyle İngiliz ve Rum soylularını anlatan İngiliz şair aşağıdakilerden hangisidir? Bak bu Milli Eğitim kitaplarında çok geçen bir bilgi. Bunun sınavda gelme ihtimali de çok yüksek. Dostlar bize hakkında bilgiler verilen adam Lord Byron'dur. Gereksiz bir adamın tekidir. Yani dünya edebiyatında önemli bir adam, İngiliz şair. Niye gereksiz? Bir, bize karşı Rum isyanlarını desteklemesinden dolayı sürekli galeyana getiriyor yazdığı şiirlerle ve yaptığı konuşmalarla. Bir de bu dengesiz ne yapıyor biliyor musunuz? Haremi merak ediyor. Benim diyor kesinlikle haremi görmem lazım. Sonra İstanbul'a geliyor. Bir dönem İstanbul'da kalıyor zaten. Bu arada eserinde sadece İngiliz ve Rumlar değil Osmanlı hakkında da bilgiler verir. Neyse saraya haremi görecek ya İstanbul'a geliyor. Sarayın duvarını tırmanmaya başlıyor. Nasıl becerdiyse onu belli bir yere kadar tırmanıyor. Tabii görmesi imkansız zaten de umut işte. Belli bir yere kadar tırmandıktan sonra düşüyor. Düşünce de bacağı kırılıyor. Zaten topallığı var doğuştan gelen. Daha da beter topal kalıyor dostlar bu olayla beraber. Bu yüzden gereksiz diye bahsediyorum kendisinden. Ama bu çok güzel bir sınav sorusu olur. Dikkat etmenize yarar var. Diğer seçeneklere çok takılmanıza gerek yok. Şu Cervantes Haçlı ordusuyla beraber Osmanlı'ya İnebahtı'ya geliyor ama çok önemli değil. Shakespeare'ı salla. Denis Papin düdüklü tencereyi yapan adam salla. Robin'i salla. Yani diğerleri çok karşınıza çıkmaz. Ama Lord Byron'un gelme ihtimali yüksek.